Namlu ağzımızın içinde silahın gölgesinde nasıl türkü söyleyiverelim? Korkudan sesimiz affedersin içimize kaçıverdi ya. Onu indiriver de gene söyleyelim yani.
Söyleyiverin dedim.
Manzur, çal lan çal. Sultan Ana'nın şakası yok, çal.
Çal.
Sultan Ana, indiriveren mi elime?
Ne yapacaksın?
E çalacağım ya.
Yavaş yavaş indi.
Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanı. Süt içtim dilim yanıverdi, amanın amanı. Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Ben kilimde değilim, amanın amanı. Ben kilimde değilim, amanın amanı.
İçtim dilim yanıverdi, amanın amanı. Döküldü kilim yanıverdi, sene heyranım. Döküldü kilim yanıverdi, kız sene heyranım. Ben kilimde...
Lan Hüsnü. Lan sende sapa sürecek akıl yokmuş lan. İnekler süt vermiyor diye dışarıdan süt mü alınırmış ha? Bir de goruyu dikivermiş ineklerin karşısına. Koskoca adamla. Hadi Hüsnü akıl yok sizde de mi yok lan? Ama neyse güldürüverdiniz beni gari.
İyi bari bir işe yarayıverdi demek.
Beni bak Hüsnü. İnekler süt vermiyor ama illa ben bunlara bakacağım diyorsan bakıver gari, cezan oluversin senin. Emme dışarıdan süt almaya kalkma lan. Yazıktır. Mesaraf etme. Çok mesarefin olacak senin. Temelli bakımını sana veriyorsun gari.
Temelli mi?
He. Vaz mı geçiyorsun lan? Beni bak vazgeçersen ben de senden vazgeçerim ha.
Yok Sultan Hanım. Artık sen nasıl deyiveriyorsan öyle oluversin.
Hadi bakayım. Gidin gari şimdi.
Sıkma! Kaçın! Kaçın! Kaçın lan! Kurtarın kendinizi! Hadi ne yaptın ya? Alo Cemal.
Efendim baba.
Oğlum sen nereye döndün arkanda gidiverdin ya? Neler oldu neler?
Ne oldu baba?
Sultan Ana ağrı basıverdi ya.
İnekler dedi. E, kesmeyeceksin ama. Süt verse de vermese de artık sen bakıvereceksin dedi. Mahvetti bizi ya. Nereden öğrendiyse artık her şey.
Hay Allah ya. Nereden, kimden öğrenecek ki baba?
İşte bilmiyorum nereden öğreniverdiyse. Ama yani söylemedi deme. Bak iyi dinle, kulaklarını aç, bizi mahvediverdi. Bizi bitiriverdi. O Gül'e de söyle bize bunu yaptıktan sonra ona neler yapmaz. Ee, hay. Ay Dudu. Dudu. Dudu kaç Dudu Dudu. Dudu.
Ne oldu lan?
Dudu. Hap getir, su getir, kolonya getir. Ne varsa evde kap getir.
Ne oldu lan?
Başım çatlıyor.
Niye lan?
Ya son zamanda başıma gelmeyen kalmadı ya, ondandır herhal. Ya, Sultan Ana beni faka bastırıverdi ya.
Ne etti de bastırıverdi lan?
Ya Dudu konuşmayacaksın ya, istediklerimi getiriversen başım çatlıyor diyorum, anlatıvereceğim ya.
Tamam Hüsnü, sen geç hayvanı rahat rahat ve hemen geliyorsun. Hadi.
Oraya mı gidelim?
Orada daha rahat edersin işte, yürü.
Nasıl gideceğim oraya kadar?
Yavaş yavaş hadi.
Ay. Oh.
İyi iyi. Böyle kan kafandan boynundan böyle yavaş yavaş kafana doğru çıksın da iyice kafan bir açılıversin, çalışıversin.
Dudu kafam çalışıyor da yapacak bir şey yok. Sultan Ana fena kitleyiverdi ya.
Lan sen zaten dışarıdan süt alıp inekleri kurtarmayacak mıydın?
Evet.
E, süt parasından kurtuluverdin ya işte.
Dudu bazen beni çok şaşırtıveriyorsun ya. Hani o bir tane masallı kızı vardı ya ya hani her lafı şeyinden anlayan.
Ne?
Şey, e, baba, Pulyana.
E o salak kız işte Kulyana. Ya arkadaş ben o şeyi çözümü bir hafta için düşünüverdiydim ya. Maliyetini de zaten Sultan Ana'nın torununa kitleyiverdiydim. E şimdi Sultan Ana diyor ki hayvanlara yekten komple sen bakıvereceksin. E ben beş nüfusa bakamayayım. Yüz tane hayvana nasıl bakıvereceğim ben Dudu?
Onun da kolayı var bir Hüsnü.
Oh. Nasılmış?
Bir tane inek satıverirsin.
Evet.
Onun parasıyla diğerlerine bakıverirsin. Para biterse bir tane daha satıverirsin.
He, çok güzel. Sultan Ana'ya peki bunun hesabını nasıl vereceğim hayvanların eksikliğini fark ettikçe?
Nereden anlayacak? Gelip sayım mı yapıyor ahırda? Ha, işin içinden çıkamazsan hastalığını verdi, ölüverdi deyiverirsin.
İyi fikir go. Vallahi iyi fikir. İyi fikir, iyi fikir. Kasap Osman'a gidiverin.
Hadi yüzünü siliver.
Ver, ver, ver. Kendim silivereyim. Seni sevip durum Dudum.
Ya hindi kızın önünde söyleniyor mu yavrum?
Allah Allah ya, deli kadın ya, öldürüverecektin bizi arkadaş ya.
He lan zor kurtulduk vallahi.
Doğru ya.
Sen hala kurtulmadın yalnız muhtar.
Acısını benden çıkarıverecek.
Abo! Arkadaşlar bu dişini edip durun böyle.
Ne oluyormuş lan? Dur bir bakıverem. Abo! Bir Allah gelivermiş lan bu.
Lan bana bakın. Öldü mü lan yoksa bu?
Yok lan nefes alıp duru görmüyor musun? Göbeği oynuyor.
Lan ne ederken bu hale gelmiş bu?
Yani ampul patladıysan bu değiştiyken belki yüksekten böyle tepe taklak düşüverdi. Ondan böyle olmuş olabilir.
Muhtar gir içeri bakıver ne edip dur bu arkadaş ya?
Arkadaş girerin girmesine de e, önce bir jandarmaya mı haber versek acaba?
Ya ne jandarması? Ne yapacaksın jandarmayı? Gir bak.
Yok lan hani bir saldırı falan olduysa delilleri şey ederin diye korkup durun.
Ya arkadaş jandarma gelene kadar bu beyin kanamasından ölüverecek, geberivecek. Hadi çağır be. Ya hadi gir lan bir tane dişli var hadi.
Hadi canım hadi gir gir. Tamam durun lan yapmayın lan yavaş lan. Allah Allah.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz?
Asıl siz ne edip durunuz Hekim Bey? İyi misin sen?
Benim biraz asabım bozuk Muhtar Bey. Yoga ile meditasyon yapıp biraz sakinleşmeye çalışıyorum.
Kimle yapıp durun? Yogayla. Hı. Ne diyor lan bu?
Lan yogayla meditasyon yapıp durun dedi. Duymuyor musun?
Arkadaşlar, yoga bir meditasyon tekniğidir. Ee, beden ve zihni kontrol altına alıp sakinleşmeyi sağlar.
Ne diyemedi lan şimdi bu?
Yogayla meditasyon ne ben hiçbir şey anlamadım galiba.
Lan e, zihni kontrol edeceksin diye üstüne mi dikilmek lazım Budula?
Neyse. Ben de zaten yoga yaptıktan sonra kahveye girip sizinle konuşmak istiyordum arkadaşlar. Bana uzun süredir ekilmemiş arazi lazım.
Ana! Öyle bizi dorup doğru ölü araziler var. Etmiyoruz, pişmiyoruz arkadaş.
Öyle mi? Niye?
Para bırakmıyor. Devlet zaten ekmeyenlere para veriyor. E, ekenler de ona yakın bir şey kazanıyor. Köylü de ne uğraşıp yorulacağız diyor, ekmiyor.
Allah Allah. Enteresan.
Evet.
Yani ekmiyorsanız o zaman ben arazilerinize talibim.
E, ne kadar yer lazım sana?
Çok.
Doktor bey, ne kadar para vereceksin?
Ne kadar isterseniz.
Ne kadar istesek vereceğim mi? O zaman biz hemen tapuyu halledip geliyor. Hallet tapuyu halledeceğiz. Sen gideyim.
E, o zaman ben de e, bendeki kopyaları alıveren.
Ha. Hekim Bey, bir şey soracağım ben sana. E, ne edeceksiniz o kadar araziyi?
Sadece arazi değil, bana biraz hayvan da lazım Muhtar Bey. Yani tamamen yüzde yüz doğal olan bir çiftlik kurmak istiyorum. Kendi tohumunu, sebzesini, kendi gübresini, yemini kendisi oluşturan ve dışarıdan suni hiçbir şeyin girmediği, herkesin hayal ettiği türden bir çiftlik.
Allah! Herkes bunu mu hayal edip duru?
Herkesin hayalindeki o duruluk ve saflık abidesi çiftlik.
İyi, iyi madem siz biliyorsunuz. <laughs> Allah Allah.
Vallahi bak arkadaş ben buradan söyleyivereyim. Ben tarlanın dönümünü on bin gaymiden aşağıya vermem arkadaş.
Yuh, çok diyorsun lan.
Arkadaşlar kızmayın, darmayın, gücenmeyin. Ben vallahi tarlanın dönümünü beş binden veriyorum.
Lan Sıddık, durup dururken fiyatı neden çekip durun arkadaş sen ya?
İstediğim fiyata verin.
Düşük tutma lan fiyatını. Ticaret böyle olur Elmas gari.
Sana.
Benim kafam rahat. Satacak tarlam yok. Olanlar da Sultan Anan olunca <laughs> öyle sizi seyredip durum.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bu böyle olmaz. Ortak bir fiyat belirleyeceğiz. Kimse ne üstüne çıkacak ne altına inecek.
Ne diyeceksin?
Dönümü yedi bin beş yüz gayme diyeceğiz.
Heh, arkadaşlar muhtar orta yolu buluverdi. Siz ne dersiniz?
Aferin lan Niyazi. Sen yaşa gari.
Allah.
Yardım edin lan. Biriniz geliversin.
Geldim geldim Sultan Ana, geldim.
Ah.
Gel bakayım. Gel öyle. Sen bana sormadan neden motorlar kullanıp durun bakayım?
Ah.
Ha?
Dur bakayım bastonumu.
Aldım gel.
Ah. Hadi bakayım. Ah. Ne oluyor lan? Ha? Ne bağırıp durunuz? Ha? Şu motoru da çekiversin birisi kimse. Benim işim bitti gari. Ne var burada?
Sultan Ana, Hekim Bey tarla satın alıyor da ona fiyat belirleyip dururuz.
Niye satın alıyor? Ben onu vereceğim dedim ya.
Nasıl yani verecek? Tarlaları ben ekip biçiyor ya.
Ne var Yusuf? Sana de yeter, onu da yeter. O da ekip içi versin.
Oldum gari şimdi bu Sultan Ana ya.
Ya Sultan Ana hani biz satmayacaktık ya.
Para kazancı diye ki öyle.
Ne diyorsunuz be? Bedava veriyorum adama tarlaları. Ekip biçi verecek. Ne var bunda?
Sultan Ana doğru söylüyor ulan. Dedenizden kalan tarlaları satıp durunuz elin yabancısına. Size kalsa köyün yarısı onun olacak. Siz de kendi köyünüzde misafir oluvereceğiniz. Git abi.
Aferin lan Hikmet. Akıllı laf ediverdim bak. Dinleyin Hikmet ha. Karışmayın gari. Hadi Yusuf. Hadi gidelim doktorun oraya gari. Hadi halledem şu meseleyi. Hadi yürü gari. Yürü bakayım. Düşüver önüme.
Lan doktor, ben sana darla daban ne istersen vereceğim demedim mi?
Tamam dediniz. Ama ben size söyledim. Benim sizin toprağınızda gözüm yok. Hem henüz satın almadım. Sadece haber saldım, haber bekliyorum.
Sen bu işte benden habersiz hiçbir şey yapılacağını bilmiyor musun? Ha? Sana söylemediler mi bunu? Beni bak. Aha Yusuf burada. Hindi ne istiyorsan gari söyleyiver. Darla mı, daban mı, toprak mı? Hadi söyle be gari.
Peki peki tamam. Sizi daha fazla kızdırmayacağım. Olur. Biz Yusuf Bey'le hallederiz.
Hah. Akıllı adamsın. Bir kere daha seviverdim seni gari. Hadi bakayım ben gideyim. Ah.
Muhtar yok mu?
Ee, Muhtar Bey geçici bir süre için kahvede... Ee, neyse sen getir ya, ben onu ona veririm. Tamam.
Teşekkürler.
Evet.
Şimdi sen de bakayım bana. Kaç metre yer istiyorum?
Ah. Yani iki yüz, üç yüz falan.
iki yüz üç yüz ne? Bu bahçe sayılır. O da zaten senin evin önünde durup durur.
Yok ben e, iki yüz üç yüz metrekare değil. Dönüm istiyorum Yusuf Bey, dönüm.
Ne?
Evet.
Oo, vay ara başıma.
Teyzeciğim üç gün sonra tekrar geliyorsun, kontrol ediyoruz, tamam mı?
Sağ ol evladım.
Bir şey değil, ne demek.
Tamam arkadaş ya. Soru
Sen bizi mi tutuyorsun, onu mu tutuyorsun Doğrusu o yani.
ya? Arkadaş ben ikinizin ortasındayım ya.
Arkadaşlar hayırdır, ne oluyor?
Ne yaptın lan? Dişçi. Anlaşıverdin mi Sultan Anay'la?
Anlaştım. Çok ısrar etti.
Anlaştın. Sağ ol, sağ ol. Hadi ben gidiyorum gari.
Şişt beni bak, nereye gidip durun? Gelsen buraya.
Lan neyine geleceksin? Baksana. Anlaşıvermiş, daha ne ısrar edeceksin?
Ya problem nedir?
Şimdi doktor bey, e, siz bunlara e, darlalarınızı ağacın dedin. Sonra Sultan Ana'yla anlaşıverdin ya, sıkıntı o.
Ya bizi o kadar uğraştırıverdik, tapuları çıkarıverdik, haritaları bakıverdik.
Olur mu arkadaş? Umut veriverdin ya bize.
Vallahi Dişçi Bey, biz senin pek çok güvenememiştik gari arkadaş ya.
Duygularımızla oynadın.
Ya arkadaş, ben size demedim mi bu adamın lafına güvenilmez diye?
Lan tamam yeter artık. Uzatmayın gari. Aa, adam haklı. Beleş toprak buluvermiş. Niye bizden alıversin ki?
Teşekkür ederim Mansur. Ya arkadaşlar ben hepinizi çok iyi anlıyorum, tamam. Haklısınız ama siz de beni anlayın. Sultan Ana geldi, çok ısrar etti. Tanıyorsunuz onu, nasıl hayır diyeyim? Ee, ayrıca benim bu yapmayı istediğim çiftlikte hepinizin yardımına ihtiyacım var. Çünkü tek başıma yapamam. Ve tabii ki bu yardımlar karşılığında da belli bir ücret ödeyeceğim.
Ha gördün mü bak bir orta yol bulunuverdi işte.
Köylüye iş imkanı sağlayacağım diyor.
Aynen öyle.
Bu hareketinle takdirimi kazandın.
Güzel.
Lan <laughs> dünyaya bak ya. Lan sen de hemen saf değiştiriyorsun ha. Hemen saf değiştiriyor ya.
Ne safı lan? Allah'ın safı. Cami mi lan burası?
Tamam lan tamam tamam.
Ne tamam lan?
Tamam vır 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 garla gibi konuşup durunuz ya. Sizin de başınızı ağrıtıverdik. Hekim Bey, ee, işinizden gücünüzden ediverdik. Biz gidiveren gari.
He lan kusura kalma. Ee, sen koca köyün ağrısını alıp durun. Biz buraya gelmişiz. Senin kafanı şişirip dururuz.
Eyvallah, estağfurullah, hiç olur mu öyle şey? Sağ olun. İyi günler.
Hadi bak. Hadi, hadi,
Sağ olun. Olur. Ya Niyazi Bey, Niyazi Bey, pardon size bir şey var. Bu bugün geldi.
Heh, ben de bunu bekleyip durdum. Ee, sağ olun, size de zahmet oldu. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler, iyi günler.
Lan arkadaş, acık insaf et ya. Koskoca inek o kadar para olur mu?
Hüsnü Aga, hem gizli deyip durursun hem bunun bir de riksi var. Daha fazlası beni kurtarmıyor arkadaş ya.
Ya beş yüz lira daha çıkıver. Aramızda kalacak, kimse bilmeyecek ya.
Tamam doğru diyorum da şimdi e, yüz lira bile çıkamam ben. Dört bin gayrı elini kuru para verip durum ben senin. İşin gerisi vereceksin, işin gelmesi vermeyeceksin. Sen bilin gari canım.
Hey, hey tamam. Bu sefer de senin dediğin gibi oluversin. Akşam ahırlarda buluşuveriyoruz ha. Haydi unutma.
Tamam gelirim ben, gelirim.
Ben gidiveriyorum ha.
Git o zaman hadi. Gül gül.
Cimri cimrisin sen. Ne kes, ne kes, ne kes. Geç geç.
Hüsnü Aga, ben aletleri hazırlarken sen kesilecek hayvanı seçmeye bakalım.
Ha. İyi, iyi hadi bak. Ne kımıldanıyor bunlar ya? Hayvancıklar hissedin mi verdi acaba? Ana. Ana. Lan bunun memeler dolu vermiş ya. E bunun da dolu vermiş. Bunun da dolu vermiş. Lan bunların hepsi toptan kendileri mi gelivermiş lan? Dur dur ya dur. Dur Osman. Gerek kalmadı kesmeye mesmeye.
Ne lan? Ne olumediğinde?
Arkadaş ne diyorum ben sana ya? Kimle konuşuyorum ben? Memeleri hep süt dolu vermiş ya bunların. Toparlanmış lan bunlar.
Hadi ya.
He.
Ben gidiveren gari. Tamam arkadaş. Kahvedi bana okey verek durla.
Okey mi bu saatte mi?
Ha? E ne edeceksin?
İyi hadi hadi git git sen git. Allah Allah. Ya arkadaş ya. Ya ulan sizin yüzünüzden sütten kesiliveriyordum ya. Bir Cemal'i arayayım da haber ver vereyim ha. Dur hele dur. Açıversene ya. Ne yaptı bu ya? Azmamı da dandılar gene. Gideyim de orada müjdeyi veriverem. Haydi haydi doldurun. Hay Allah be. Hay Allah be. Hay maşallah. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ana Hüseyin mi?
Oo Hüsnü Aga sen gelir miydin buralara?
E işte. Gel gel buyur buyur.
Hüseyin mi? Ne yaptın gel?
E gelen bari. Gel bakayım buraya.
He.
Gel. Ne yapalım bunları çıkaracağız. Çıkaralım. Cemal yok mu?
E daha gelmedi.
Nerede ki o?
Statü Muğla'ya gitti o.
Statiko mu?
Yok Muğla.
Soğuk mu ya? Kaç senedir girmedim lan ben buraya. Vay uuu. Soğuk ya la bu.
<laughs> Tabii gel gel.
Ya ben de ona müjdeli bir haber verecektim de.
Aa, ne müjdesi bu? Hayırdır?
Ya çocuklar, bizim ineklerin memelerinden oluk oluk süt geliveriyor ya.
Abo! Gördün mü lan? Türkiye işe yarayıverdi ya.
He ya, yaradı. Hadi bir tane daha çalıver de böyle oynak bir şey oluversin. Benim için olsun o da.
Haybediverdin Hüsnü Aga.
Hadi bakayım.
Of of, manda yuva yapmış söğüt dalına, aman aman.
Yapmış söğüt dalına aman aman.
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Yavrusunu sinek
Amanini yandım, amanin, amanin, amanin yandım.
ne?